Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft videosu ile birlikteyiz. Bugün düzde yaratıcıda oynuyorum. Bir tane çiftlik kurmak istiyor canım. İyi ki bu oyunda her istediğimi yapabiliyorum. Pek çoğunu yapamasam da azıcını yapabiliyorum. Şimdi bu lazım değil. Şuraya bir bakalım, buraya bakalım. Şurayı kapat. Şimdi bana şu odundan alalım bir tane. Buraya kapat. Bir tane bundan alalım. Cam alalım. Cam lazım olacaktır. Şimdi azıcını yapmaya başlayalım. İlk evden başlayacağım. Şöyle kaç katlı olsun? İki katlı yapabilirsem iki katlı yapacağım. Şimdi şunu da koy böyle. Şimdi yapmaya devam edelim. Buraya kır. Buraya güzel bir ev yapmam lazım. Aslında çiftlik evi yapacağım. Büyük yapmam lazım. Küçük yapıyorum. Şimdi yapalım önce burayı. Burayı ince bir temel olarak düşünün. Öyle işte. Durdursam mı acaba yapana kadar sizi de bekletmeyeyim diyeceğim de boşver. Durdurmayacağım, izleyin. Ben o kadar şey yapıyorum videoyu durdurup da. Siz 2 saniyede tabii hiçbir şey yapmadan öyle geçiyorsunuz. Boşver. Durdurmayacağım ben yine. Siz de izleyin. Acaba arka planlı Free Fire mı çeksem ben? Ona videolarımda savaş ekibi diyorum. Çünkü bu kanala ilk video çekmeye başladığım gün dedim ki ben kanalımın ismi ne olsun? Hesabımın ismini koymayayım. Sonra şu an hesabımdaki isim öyle bir şeyler oldu olmadı. 1 2. Şunları şöyle koyalım. Burada. Ha. Böyle olsun burası da, ne yapalım. Tamam, oldu sayılır. Sıra burada. Buraya da koy. Sıra burada. Buraya da koy. Ama traktörüm yok. Ben ne yapacağım? Mod uygulamasını da sildim. Ne yapacağım ben şimdi ya? Yeter mi bu kadar? Gel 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 gel.
Tamam, burası tamam. Niye uçmuyorum ki ben ya? Yaratıcıda oynuyorum yani, hayatta kalmada değil ki. Hayatta kalmada olsam bu kadar ev yapmaya gücüm yetmez mesela. Kim Minecraft'ta bu kadar hayatta kalmada bu boyda bir ev yapmakla uğraşır ki? Daha büyüğünü yapar yani insan. Bu hiçbir işe yaramaz. Ben bunu öylesine yapıyorum. Kafaya neden baktım anlamadım. Ama baktım arkadaşlar, kanalımın ismini de değiştirmeyi düşünüyorum. Kanalın ismini Minecraft ekibi koyacağım. Çünkü Minecraft videolarım daha çok izleniyor ve ben de Free Fire veya kendi videolarımdan daha fazla atmıyorum. O yüzden kanalın ismini değiştireceğim ama şimdi değil. Şimdi değil. Daha var. Yorumlara yazın. Kanalın ismini değiştirmemi isteyenler yoruma yazsın ki değiştir. İstemeyenler de değiştirme yazsın. Ona göre değiştireceğim. Size bağlı bir şey. İnşallah değiştir dersiniz. Çünkü değiştirmek istiyorum. Tamam, burası da böyle kalsın. Arkadaşlar, kardeşimin kanalını da açıklamaya koydum. Onun videolarını da izlerseniz. Onun kanalının ismi de Minecraft Ailesi. İlk başta benim aklıma geldi. Sonra onun kanalı geldiğinde o da tabii her gün video atamadığı için yani sıkılıyor video atmaktan. Ben de ona tabii okuma yazması çok iyi değil. Daha 7 yaşında ve 1'e gidiyor. Hızlı okuyamıyor veya hızlı yazamıyor, telefonları falan iyi kullanamıyor. O yüzden ona yardım ettim ve videolarını falan çekerken ona yardımcı oluyorum. Ve çok konuştum. Neyse. İşte onun kanalının ismini de açıklamaya koydum. Minecraft ailesi. Onun kanalına da abone olursanız sevinirim. Buradaki ne ya? Ay, uzaktan garip tilki gibi bir şey görünüyordu. Küçücüksün sen de. Annen nerede lan? Ortalıkta görünmüyor. Tatlı şey. Oy. Oy, seni büyüteceğim. Dayanamadım sen öyle küçük kendi başına kalmana. Elma bulmam lazım. Bu mu? Burada mıydı? Yok. Burada mıydı? Hayır. Şeyde olması lazım. Ha. Şurada. İşte bu. Gel, gel, gel. Besle, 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 besle. Bu boy yeter mi sana acaba? Yok, besle, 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 besle. Besle.
Artık büyüdün. Tamam. Benim peşimi bırakabilirsin. Ama seni özellikle yanıma alacağım çünkü sevdim. Küçük attın sen. Küçüktün, büyüdün işte. Tamam. Atları şimdi boş ver. Benim yapmam gereken yer burası. Buraya kafamı vereyim. Bir şey denedim de olmadı. Tamam. Koy bunu da. Ha, bundan müzik oluşturabilirim. Dur, olmadı. Olmadı bu da, dur. Geriye gideyim biraz. Olmuyor müzik. Müzik falan işte. Koy bunu da. Şuraları neden kırdığımı sorarsanız canım istedi. Her şeyin bir nedeni olmak zorunda değil yani. Canım istedi, kırdım. Aklıma iyi bir fikir geldi. Şunu oraya da koy. Tamam. Şimdi şurayı şöyle bir kır. Tamam, yeter bu kadar kırma. Gir içeriye. Burayı da böyle koyayım. Buraya baca yapabilirim. Çık yukarıya. Çok zekice bir fikir. Baca yapacağım burayı. Görenler diyecek sen bu şömineyi nereden aldın? Ben de diyeceğim kendim yaptım. Kıskanın. Evet. Burası da böyle olsun. Bir cam koyarız. Evet, böyle bir yer. Fırına benzer ama yapacak bir şey yok. Benim buraya girmem lazım. Buraya kamp ateşi koyacağım. Kamp ateşi yazdım. Doğru mu yazdım ama? Yanlış yazınca çıkmıyor yani. Doğru. Kamp. Ben kap ateşi yazmışım. Tamam, koy. Şimdi dumanlar yukarıdan çıkacak mı? Ona bakmam lazım. Heh. Çıkıyor. Biraz daha yükseltebilirim. Hı. Doğru. Buraya da bir tane koyalım. Şimdi koy. Koy. Bir tane daha koyamıyor muyum? Bunu da üstüne koy. Bunu da koy. Şimdi daha çok çıkacak. Hatta bir tane daha yapayım.
Koy. Heh. İşte bak. Yukarıdan ateş yanıyormuş gibi görünecek ama aslında hiçbir şey. Burada kamp ateşi var. İşte bu. Çok zekiyim. Buraya kaç tane kırmışım? Oo, 3 tane. Yanlış yaptım. Burası olmadı. Tamam olsun, orası kalsın. Bakın burada böyle yanıyor. Sınacaklar ki. Duman da buradan çıkıyor. Ama ateş sönmüyor, bunu baştan söyleyeyim. Ateş sonsuza kadar yanacak. Bunun ne işi var burada? Bunu da kapat. İşte bu. Evet. Evim de ısınacak artık. Şimdi camları yapayım. Nerede düştüm lan ben aşağı? Çiftlik evi gitti şeye, villaya. Güzel bir çiftlik söyleyemedim. Çiftlik evi yapacaktım. Çok güzel bir eve gitti ama. Çiftlik evleri eski püskü olur. Güzel değil. Camın burada ne işi var? Kırıl. Her şeyi bugün yanlış yapıyorum. Tamam. Düzgün olma zamanı. Ateş sesi beni rahatsız ediyor. O sesle uğraşmak istemiyorum. Sanki araba geçiyormuş gibi, çok kötü. Konuşmadan daha fazla. Çok sıcak. Aha. Bitti. Sonra geri geldi. Bıktım lan bu sesten. Ses geliyor mu bilmiyorum ama ben... Na gelmiyor. Sıkıldım bu sesten. Çok kötü. Oo. Tam bitti diyorum. Tekrar geliyor. Bak. Tekrar geldi. Bu sesten bir şekilde uzaklaşmam lazım. Ya. Ses gitmeyecek mi? Evin dışında da geliyor. Artık gelmiyor. Sonunda. Duman da çıkmıyor. Duman? He. Uzaklaşınca çıkmadı. Tamam. Ses alışmam lazım. Bu bir. İkincisi de bir kapı bulmam lazım. Bu kapıyı koyalım. Sonra bir tane de merdiven koyalım. Şu merdiven olsun. Dur, olmadı. Koy koy. Koy. Bunu da şöyle koy. Tamam, burayı da yaptım. Şimdi kapıyı da koyayım. Tamam. Güzel bir evimiz oldu. Tam şurası üçlü oldu ama yapacak bir şey yok.
Evi izlemekten başka yapacak bir şey yok. Var. Ahır yapmam lazım şimdi de. Şimdi bir ahır yapalım. Onun için ahıra benzemesi için şu tuğladan alalım. Tamam. Başka ne alabilirim ki ahır için? Başka bir şey yok herhalde. Şimdi ahırın yerini yapacağım. Altı samanlı olması lazım. Çünkü hayvanlar orada yemek yiyecek. Çimen de olabilir. Dur, yanlış koydum. Burası ahırı yapacağım bölge olacak. Şöyle. Geri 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 geri. Geri geri geri. Geri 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 geri. Git. Gitmiyor. Dur. Buna yakınlaşayım. Kır. Fazla büyük ahırım oldu. <clears throat> Tamam yeter. Fazla da uğraşmayayım. Daha çok var. Daha gidemiyorum. Fazla bile yapmışım. Tamam, bir tane fazla oldu. Ne yapalım? Şimdi şuradan kır. Buraya ahır kapısı yapacağım. Kapı büyük kapı olacak. Koy. Koy. Tamamdır. Şimdi şunu koy böyle. Bunu da böyle koy. Bunu da böyle koy. Burada hava alma deliği olacak. Çünkü fazla cam olmayacak. Bir de çok koyun falan olacak. İnek besleyeceğim. Koyun neymiş ya? Koy. Bunları yanlış yaptım, dur. Burayı tuğlayla yapacağım. Gerçekçi olsun diye. Gerçek ahırlar tuğla. Buraya da böyle yapayım. Şuraya şöyle koy. Bunu her zaman yaparım. <clears throat> Sırf iş inşa ederken gerçekçi olsun diye buraya direkler dikerim. Bak. Kır. Koy koy. Bunu özellikle yapıyorum bak. Şu tuğlaya özellikle yapıyorum ben. Nedeni ise ev gerçekçi olsun. Sanki gerçek hayatta oynuyormuşum gibi. Ama hiçbir alakası yok. Ben ne kadar giysem böyle hiç yıkılmıyor bile. Sarsılmıyor. Niye koyulmuyor? Heh, koydum. <clears throat> Bak bir tane daha koyuyorum. Ama zaten buraya yapacağım ben. Daha bunu yapmanın hiçbir anlamı yok. <clears throat> Tamam. Şimdi burayı kapatalım. Sanki biraz küçük oldu. Biraz daha yüksek olması gerekiyordu. Tamam. O kadar da şey yapmayayım. Şurayı şöyle yapak. Buraya bir tane pencere yapacağım.
Burayı böyle yapalım. Koyulmuyor. Koyulacaksın. Sonunda koyulacak. Heh, koyuldu. Ben koyulacak dedim mi koyulacak. Yine koyulacak. Heh, koyuldu bak. Artık sözümü dinleyecek. Kim ne derse desin diye. İntikam güzel şey de yerde çim varmış. Ben yere saman atmama gerek yok. Samanı ayrı şekil yapacağım. Tamamdır. Anladım olayı. Öylesine yakınlaştım, merak edenlere söylüyorum. <clears throat> Yanlış yaptım yine. Önce üstü yapacağım, böyle gidecek tuğlalar. Sonra altı yapacağım. Ama ben her zamanki gibi yine yanlış yaptım. Tamamdır. Koy bunu da. Şimdi bak, önce üstü yapacağım, doğru yaptım. Üst üst. Sonra bunu şöyle yap. Heh, ses de gelmiyor artık. Bak sonra buna. Hiçbir alakası yok, yanlış doğruydu. Hep yanlışmış. Tamam. Buraya niye yapmadık? Tam burada yine hava alma yeri olsun. Burada da hava alma yeri var. Burası da hava alma yeri. Çok hava alma yeri var koyunların. Şanslı gününüzdesin. Gününüzdesiniz koyunlar. Veya inekler. Daha o işi ayarlamadım. Hava soğuk olduğunda bunları kapatacağım. Böyle kapatacağım. Çünkü içerideki hava onları ısıtacaktır. Şu an açık olması lazım. Yoksa havasızlıktan ölür hayvanlarım. Sakın ölmeyin hayvanlarım. Buraya fazladan yapayım böyle hava alma yerleri ki havasızlıktan ölmesin hayvancaklarım. <clears throat> Tamam, bu kadar yeter. Burayı ne zaman atacağım? Burayı da açıya diye kapatıyorsam bak burası gölgelik olur, ne kadar şanslılar. Şimdi dur. Şuraya yapmam lazım.